Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün günlerden yirmi dokuz Mart Salı günü. Biz sabah beş buçukta kalktık. Saat şu an altı çeyrek falan geçiyor. Allah nasip ederse Osmaniye'ye yola çıkacağız. İnşallah güzel bir yolculuk olur. Sesim biraz az çıkıyor, kusura bakmayın. <laughs> Ablam yanımda video izliyor. Alıştınız artık ablamın el sallamasına. Biraz uykumuz var, biraz karnımız acıktı. Bakalım nasıl bir yolculuk vlogu olacak. Hep beraber izleyelim. Ben de arkadaşlar zaten arabada gideceğiz diye çember taktım, daha rahat olayım diye. Neden olmasın? <laughs> Dedim olabilir. <laughs> Neden olmasın? Telefonumu son adım atıncaya kadar herkes kapıya. Şarjdan <laughs> çıkarmayacağım. İnşallah güzel bir video olur. Kahvaltı da yapmadık. Annem bayağı bir şeyler hazırladı. Piknik sepetimiz var arabada. <laughs> İnşallah yolda bir yerde durup yemek yiyeceğiz.
Yolculuğa çıkıyoruz. Allah nasip kısmet ederse. Ama yorgunluktan gözlerimiz
İki tane mi alacağım? İçecek aldık arkadaşlar. Arabanın lastiklerine bakılıyor. Onları da şişirsinler. Öyle yola çıkacağız. Of, çok soğuk var yalnız.
Şimdi arkadaşlar Sivas'a doğru gidiyoruz. Anne, yolculuk nasıl gidiyor?
Uykum gelmeye başladı. Karnım acıktı.
Yemek yiyince açılırsın.
Ama bir yerde bulamıyoruz ki ya şöyle.
Ben gayet rahat bir şekilde
Böyle abuk subuk bir yerde de durulmaz be anne.
oturuyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. <laughs> Yengem arada bir uyukluyor. Sakızını çiğnemeye devam ediyor. Atacağım zaten, izlersiniz. Teyzem de burada.
Doktor da öyle demişti anne. Niye acaba?
Hiç konuşacak hali yok.
Ay işte.
Mayıştık evet. Neredeyiz abla?
Yıldız Deli'ye doğru gidiyoruz.
Arkadaşlar yolda şöyle bir yer gördük. Kartalca Köyü diye yazıyor. Şöyle bomboş bir arazi var. Burada da oturmaya yerler yapmışlar. Su var, mescit var. O yüzden burada yemek yedik şimdi. Tekrar yola çıkıyoruz. İnşallah. Şurada çantamla şeyim var, onu unutmayayım. Yani güzel yapmışlar bence gayet. İyi. Şurada su var. Tepelerde de hala kar var arkadaşlar. Şimdi tekrar çıkacağız yola. Şarjım da bitmek üzere arkadaşlar. yüzde on kalmış. Onu şimdi şarja takayım. Yolda yine çekerim. Evet arkadaşlar, şimdi durduk. Bir benzin istasyonu var burada. Annemler abdest almaya girdiler. Ben de onları bekliyorum arabada. Niye ötüyor araba acaba? Araba öttü. Neden öttüğünü bilmiyorum. Şu an hava bayağı sıcak. Ama bazı yerlerde böyle bayağı bir rüzgar esiyor. O az önce yemek yediğimiz yerde mesela bayağı rüzgar vardı. Üşüdük hatta. Ama böyle güneş olan yerlerde bayağı sıcak. Ee, babam bizden önce vardı arkadaşlar. Biz OSMANİYE'YE gidiyoruz bu arada. Söylemediysem tekrar söyleyeyim. Osmaniye'ye abimin yanına gidiyoruz. Ee, babam otobüsle gitti. Gece binmişti. Adana'ya gitti işte. Sonra abim onu aldı, Osmaniye'ye geçiyorlar şu an. Ve bayağı sıcak dedi Adana için. Güzel bir yolculuk yapıyoruz şu an yani. Bayağı güldük, eğlendik. Sizi bilgilendirmek için tekrar bir video açayım dedim. O yüzden açtım arkadaşlar. Şimdi bekliyorum gelmelerini. Yani güzel geçiyor yolculuğumuz. Buradan sonra e, şu an biz Pınarbaşı'ndayız. Bu araba neden ötüyor anlamıyorum. Kilitliyorum, açıyorum sürekli.
Pınarbaşı'ndayız arkadaşlar şu an. Pınarbaşı'ndan sonra da Kahramanmaraş'a geçeceğiz. Ben de bugün böyle bir değişiklik yaptım arkadaşlar. Kafama bunu bağladım. Ee, rahat olayım diye. Üstüne de çember bağlamıştım aslında. Ama sonra böyle oldu. Rahat ettim bayağı. Yolculukta iyi oluyormuş yani. Öyle bakalım. Ne zaman varırız Osmaniye'ye. Hava kararı büyük ihtimalle vardığımız zaman.
Biz geldik, biz geldik. Oğlum. Az gülmeye bak, o da gülmeye. Tosun Paşa. İyi bir şey bunu seviyorum.
Uyudu güya.
Babaanne geldi oğlum, babaanne. Babaanne nerede babaanne? Babaanne nerede babaanne? Babaanne Selam.
Selam. Öpeyim.
Ya. Babaanne geldi.
Hoş geldin. Hoş bulduk.
Reis nerede?
Kavuştuk.
Gel alacığım, gel alacığım.
Allah'ım yarabbim.
Gelmiyor ki.
Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada kapatıyorum. Saat de bayağı geç oldu. Şimdi kahvemi içip uyuyacağım inşallah. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.